Mansur Yavaş sosyal medyadan hani duyurmuştu üreticiye destek. Hani Ankara'nın çiçeği Ankara'da üretilsin. Tabii bu bize bir heyecan oldu. Yıkılan seralarımızı yeniliyoruz. İstihdam arttı. Yani beş kişi çalıştırırken on beş yirmi kişiye kadar çıktığımız oldu. Birçok kişiye ekmek oldu. Sağ olsun, teşekkür ederiz ona.
Hangi çeşitler yapılacak, Ankara iklimine daha uygun hangisi olur? Tabii bizim görüşlerimizi aldılar. Ona dair uygun bitkiler tabii ki seçildi.
Allah razı olsun, çok büyük katkısı oldu. Çok çok teşekkür ederim. Yani bu elimizi tutmuş oldu yani.
Önceden biliyorsunuz bunlar şehir dışından geliyordu. Ama şu anda Ankara'da üretim başladı.
Sözleşme üretim modeli sayesinde bize baya baya çiçekçilere destek olmuş oldu. Mansur Başkanımıza teşekkür ederiz.